Geçtiğimiz yaz Marmaris'te yaşanan felaket sonucu binlerce hektarlık ormanlık alanlar kül olunca, her sağanakta tonlarca toprak ve taş, yağmur sularıyla birlikte derelere, denize akmaya başladı. Taşla, toprakla dolan derelerin derinlikleri, dolayısıyla da su taşıma kapasiteleri azaldı. Körfezde, koylarda suyun altında tepecikler, üzerinde ise küçük adacıklar ile yarım adacıklar oluştu. Çevreciler ve bilim insanları, Marmaris'teki erozyonun, verimli toprakların kaybının yanı sıra, sel riskinin artmasına, deniz dibindeki doğal dengenin bozulmasına ve deniz canlılarının ölmesine yol açtığını ileri sürerek, mutlaka ve acil olarak, önlem alınması gerektiğini savundular.